Hepinize merhaba. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Biliyorsunuz bir süre birlikte olamadık. Aslında bir yayın size çekemedim. Çünkü hem biraz sağlık sorunları hem de yeniden bazılarınız biliyor, tekrardan üniversite okuyorum. Yani ikisinin arasında bir dengeyi bulmakta zorlandım. Ama e, ilgilenenler olduğunu, üzerinde çalıştığını bildiğim için e, astrokartografik haritayı sizlere paylaştım. Orada Oğlak Yeni Ayı'nı size yayınlayamamıştım. Özür dilerim ama şimdi hadi gelin. Ee, önümüzde bir yirmi beş e, Ocak'ta Aslan dolunayı var. Onun enerjileri nasıl çalışacak? Onu beraber inceleyelim. Ee, yirmi beş Ocak'ta meydana gelecek biraz evvel de söylediğim gibi dolunay ve Aslan Burcu'nun beş derecesinde. Bu ne demek? Ee, bizler de Aslan Burcu olmak durumunda değiliz ama haritalarımızda o beş derece Aslan civarı e, nereye düşüyorsa o bölgeden etki alıyoruz demek. Ee, aslan sahnede olmayı anlatır. Yaratıcı olmayı, yaratıcı yönleri sergilemeyi, kendini ifade etmeyi liderlikle ilgilidir. Ve gölgesinde e, ego bulunur, kibir bulunur, müsriflik yapmak bulunur, gösteriş bulunur. Aslan Burcu liderleri, yöneticileri, tanınmış kişileri, sanatçıları, yönetmenleri, organizatörleri, eğlence sektörünü, reklam sektörünü, mimarlık ve iş dekorasyonu ve aynı zamanda kuyumcuları da ilgilendirir. Dolayısıyla bu dolunay sürecinde beraber biz hem Aslan Burcu'nun doğasını daha ön planda göreceğiz, hem de bu gruba ilişkin gelişmeleri de yine daha belirgin gözlemleyebiliriz. Şimdi sistem sürece baktığımızda daha bir gerçekçi, somut olanın, yani buradan ben ne elde ederim sorusunun karşılığının arandığı, empati yapmanın çok kolay olmadığı bir dönem görüyoruz. Katılık var burada, e, sınırlar çerçeveliyor ve beraberinde güven eksikliği var. Yükselen de alçak gönüllü, mükemmeliyetçi, titiz ve detaycı, hizmet odaklı ve gölgesinde buna karşın detaylara dalmaktan büyük resmi kaçırabilen, e, toleranslı olmakta zorlanabilen, gerginlik karşısında yine gerilebilen, e, dağılabilen Başak Burcu'nu görüyoruz. Bu dereceye maddi manevi hazine ile kazanımlarla alakalı, kurban olmakla, kendini feda etmekle ve acımasızlıkla ilgili Tuban ve Zosma sabit yıldızlarının etkisi görülmekte. Ay'a baktığımızda e, körlükle, hastalıkla, enfeksiyonlarla, art niyetle ilişkili Praesepe ile birlikte Güneş ise yine bulaşıcı hastalıkları, kesikleri, ateşi, hayal kırıklıklarını anlatan Okülus'la birlikte görülmekte. Aslan, şimdi bu genel ifadeden sonra biraz gelin bireysel haritalarda nasıl açılımlarla çalışacak enerjiler ona bakalım.
Öncelikle burada arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, faaliyette bulunduğunuz organizasyonlar, dernekler, partiler içindeki durumunuz, işinizden kazancınız, çocuğunuz, aşk hayatınızla ilgili gelişmeler, yaratıcı yönleriniz, sanatsal, sportif faaliyetleriniz ana konu başlıklarını oluşturacak. Eğer sabit burçların iki ve sekiz, değişken burçlarında on üç ile on yedi dereceleri arasında gezegenleriniz ya da önemli kombinasyonlarınız varsa e, buradan Aslan dolunayından öncelikle etkileneceksiniz. Kim sabit burçlar? E, boğa, aslan, akrep, kova, değişkenler ise ikizler, başak, yay ve balık. Sosyalliğiniz, geleceğe dönük umutlarınız, hayatınız içinde kendinizi, yaratıcılığınızı ifadenizin dengesi açısından oldukça önemli bir dolunay süreci yaşayacağız. Ve bu denge, denge ya da dengesizlik, işte nasıl bulacağımız önemli. Burada ailevi konular, her türlü ikili ilişkileriniz, davalarınız, finansal durumlar, finansal ilişkiler de daha fazla öne çıkmaya başlıyor. Kime ne kadar tevazu gösterip hizmet edeceksiniz? Karşınızdaki ilişkilerde süregelen dengenin burada etkileneceği bir süreç. Yani ne kadar verici olacağım, kendimden ne kadar kaybedeceğim. Her zamankinden daha sistemli, sorumluluk bilincinde düşünerek ilerlemeye çalışacaksınız burada. Bu da sahip olduğunuz maddi manevi tüm değerleri kendinize yönelik tutmaya getirirken büyüme, kazanma potansiyelinize de beraberinde önemli gelişmeleri yaşatabilir. Yalnız adımları atarken kurban durumuna düşmemeye dikkat edin. Yani o hassas dengeler var. Onları daima sanki bir tahterevalli'nin üstünde yürürcesine hiçbir zaman o dengeyi fazla aşırtmadan e, yürümeye devam edeceğiz. Öte yandan her türlü ilişkinin içinde kendinizi ve girişimlerinizi önemsemeniz, inisiyatif alabilir halde olmanız gereken bir dönemden geçilmekte olduğu ve bunun kırılganlıklarla gelebileceğini de hatırlatmakta fayda var. Öyleyse dengeyi kararda az önce söylediğim gibi akılcı ve bir sistem doğrultusunda kurmak burada önemli görünmekte. Kırılganlıklarla ilgili hareketler zorlayıcı ve doğasında kırıl, krizli durumları barındırabilir. Kararlarınız, adımlarınız, sosyal çevre ya da işinizle ilgili yükselmenizi, ailesel durumunuzu, üstlerinizle alakalı ya da gündeminizle tutabilir.
Duygusal ilişkilerde sevginin dilinde problem yaşanabilir bu süreçte. Empati ve güven eksikliği var. Şartları bunlar körükleyebilir. Sevgiyi anlatmak değil, biraz daha e, karşılıklı, hani koşullu sevgiler var burada. Sınırlı sevgiler var. Bir dönem bu dönemde harcamalarınıza da dikkat etmenizi öneriyorum. Seçimlerinizi gösterişe yönelik değil, daha uzun soluklu yapın. Sadece gelişiminize değil, hayat felsefenize de katkısı olabilecek eğitimlere bu noktada katılabilirsiniz. Sanatsal, sportif faaliyetleriniz dikkati çekebilir. Kendi yaratıcılığınızı ortaya koymak isteyebilirsiniz. Ee, Jüpiter yirmi sekiz Ekim'de hatırlarsanız Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleştirdi. Ee, pardon, Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşti, gerçekleşti yirmi sekiz Ekim'de. İşte Jüpiter tam o tutulmanın üstünde şu anda, orayı tetikliyor. Öyleyse beraberinde bu dolunayla birlikte dolunayın enerjileri de tekrar yapıyor orada, tutulmayı hareketlendiriyor. Dolayısıyla şartlar daha büyüyor. Artık dipten çözülür hale gelmeyi bekliyor sizden. El atın bana diyor. Burada büyüdüm diyor artık. Beni çözmek zorundasınız. Birden fazla konu gündeminize gelebilir. Bunlar finansal olabilir, hukuksal olabilir, evlilikle ilgili olabilir, güç çekişmeleri olabilir içeride. Dengelenmeyi getirecek durum istiyor. Ee, evet, durum bu şekilde genel anlamda. Peki burçlar nasıl etkileniyor? Hangi başlıklarla bu çerçeve onları hangi başlıklarda etkiliyor? Tabii biliyorsanız yine beni her zaman olduğu gibi yükselen burcunuza göre dinleyin. Ama bilmiyorsanız güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Koç ve yükselen koçlara bakarsak onlar çocukları, sanat ve spor hayatları, yaratıcı yönleri, hobileri, aşk hayatları, orta uzunluktaki seyahatleri ile etki altındalar. Boğa ve yükselen boğalarsa ev, emlak gibi taşınmaz konularıyla, aile ve atalarıyla, kökleriyle, babalarıyla özellikle, özellikle e, evlilerse eşlerinin işleri, statüleri, hedefleri e, ve çocuklarının çocukları varsa çocuklarının biraz kontrol etmekte zorlanabileceği durumlarla karşı karşıya kalabilirler. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda onlar eğitim, iletişim, yazma, kardeşler, komşular, kuzenler, yeğenler, bir takım kısa yollar, eğer ticari faaliyetler içindelerse onlarla etki altındalar. Buna karşın yengeç ve yükselen yengeçler maddi manevi kazanım alanında etkileniyorlar. Gelirleri, yatırımları bu dönemde önem kazanıyor. Taşınabilir malları, verilmiş borçları, çocuklarının işleri, statüleri ve hedefleri burada onların etki alanlarında.
Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda ise onlar zaten biliyorsunuz dolunayı kendi burçlarında ağırlıyorlar. Dolayısıyla kendilerini ilgilendiren her konudan etki almaktalar. Onların motivasyonları, karakterleri, dış dünyayı nasıl algılıyorlar ve dışarı karşı nasıl cevap veriyorlar. Fiziksel görünümleri, sağlıkları, en yakınlarındaki kişiler ve eğer bazı şeylere başlamak istiyorlarsa onlarla ilgili gelişmeler aslanları etkilemekte. Başak ve yükselen başaklara baktığımızda ise bilinçaltları, gizli düşmanlıkları, bir takım zorluklar, kayıplar, kontrol etmekte zorlandıkları durumlar olabilir, fedakarlıklar, belki bazılarının başkalarından gizledikleri durumlar, inzivaya çek, biraz daha izole olmak, geri çekilmek isteyebilirler. Bağımlılıkları varsa onlardan kurtulmak için çalışabilirler, bu dönemde üzerine gidebilirler. Terazi ve yükselen terazilere baktığımızda onlar arkadaş, sosyal çevre, işten elde ettikleri kazanç ve işlerinden içinde bulundukları organizasyonlardan, gruplarla ilgili gelişmelerden etki altındalar. Buna karşın akrep ve yükselen akrepler işleri, kariyerleri, statüleri, hedefleri, anneleri, annelerinin genel sağlık durumu, her türlü konusu, çocuklarının iş ortamı, sağlığı yine onları etkilemekte. Yay ve yükselen yaylara baktığımızda onlar yüksek öğrenim, uluslararası ilişkileri, yabancılarla ilişkileri, yurt dışını bağlayan işleri varsa onlar, uzun seyahatleri, hukuksal konuları, mahkemeleri e, ve tüm bunların sonucunda hayat felsefelerini işle, etkileyen konular. Belki eğitim almak isteyecekler, belki medya tanıtım faaliyetleri var, onlarla uğraşacaklar. Oğlak ve yükselen oğlaklar kredi, borç, vergi, sigorta, burç, burs, nafaka, e, miras gibi konularla etki altındalar. Ortaklardan gelen para ya da eşin parasıyla ilgilenmek durumunda kalabilirler. Ameliyatları olabilir, onlarla uğraşabilirler. Kova ve yükselen kovalarsa e, evlilik, eş, ortak danışmanlık alanında, e, bu alanda etki altındalar. Burada e, bir denge kurmak zorundalar. Belki bir birliktelik ya da açık düşmanlık gibi durumlar. Aynı zamanda çocuklarının eğitimleri de onların konuları olabilir bu dönemde. Balık ve yükselen balıklara baktığımızda ise onlar günlük işleri, sağlıkları, birlikte çalıştıkları insanlar, iş ortamları, varsa kiracıları, küçük hastalıkları ve evcil hayvanlarıyla etki altında görünmekteler.
Şimdi tüm bunları geçtik. Biraz da ülkemize bakalım. Burada gerçekleşecek olan dolunay bizim ülkemiz açısından ekonomiyi fazla fazla ilgilendirmekte. Halkın ekonomik durumu, bankalar, finansal kurumlar, tüm hepsi aklınıza ne geliyorsa saymadığımı da dahil tutun, unutup da hazine, maliye, tüm para piyasaları, yabancı ülkelerle finansal ilişkilerimiz, dış borçlarımız burada bize ana konu başlıklarını oluşturacak. Ülkemiz ekonomisini ilgilendiren tüm kalemler var dolayısıyla. Halkın alım gücünün, maliye ve hazinenin bu süreçte öne çıkacağı bir süreç. Yine bu dönemde borçlanma, kredi oranları, dış ülkelerle yapılan anlaşmalar, emekliye verilecek artış oranı yine gündem devam olmaya devam ediyor. Sadece finansal değil, diğer ticari faaliyetleri de burada görüyoruz. Burada beraberinde savunma sanayi de var. Bunlara yönelik görüşmeler, anlaşmalarla ilgilenecek bir takım konular gündemimize düşebilir. İş ticaretin yanı sıra diğer ülkelerle, çevre ülkelerle, özellikle yakın çevre ülkelerle ilişkilerimiz bu noktada dikkati çekiyor. Aslan dolunayı hem Maliye hem de Hazine Bakanlığı'nın hem de Merkez Bankası'nın haritalarını öz kaynaklar ve yönetsel anlamda etkilemekte. Bahar aylarına baktığımızda ki daha sonra mesela Jüpiter'in işte Uranüs kavuşumu, Satürn'le kareleri var. Bütün bunlar zaten bunları etkileyecek. Onların zamanlamalarını vermiştik hatırlıyorsanız. Ee, burada bahar ayları ve sonrası gerek Mehmet Şimşek'in haritası gerekse Hafize Erkan'ın haritaları için bir e, test dönemi diyebiliriz buraları. E, diplomasi resmi çevrede bu anlamda baktığımızda götürülüyor, görülebilir ama yine de beklenmedik etkilere karşı dikkatli olmamız gereken bir süreç. Oğlak yeni ayını hareketlendiriyor. Bakın Oğlak yeni ayında biz yine hatırlarsanız şehit verdik. E, dikkatli, kötü bir yeni aydı bizim için, açık söyleyelim. Kötü bir yeni aydı. Bu da hareketlendiriyor. Bizi yine askeri konular ve güvenlik konuları ile ilgili işaret, bazı konulara işaret ediyor. Müttefik görünenlerin bu noktada gizli ajandaları ortaya çıkabilir. Açık düşmanlıklara burada dikkat diyorum. Artık aleni hale gelecek bazı şeyler. Hani diyordum ya size müttefik mi değil mi sorgulayacağız sürekli. Aa, bu bazı şeyler aleni duruma gelebilir burada. Ortaklaşa işbirliği hareket etmek isterken dolayısıyla ardında başka plan var mı? Bunu da unutmadan incelememi, daha dikkatli incelememiz daha doğrusu. Mutlaka inceleniyor ama daha dikkatli incelememiz, irdelememiz gereken bir süreç. Burada ikili anlaşmalar, çift taraflı oynayanlar söz konusu olabilir.
İngiltere, Amerika, İran ilişkilerimiz bu dönemde daha dikkat çekici olabilir. Hükümet ve muhalefet arasındaki ilişki yine bu süreçte daha uyumlu görülebilir sizlere. Muhalefet açısından baktığımızda kimin ardından ilerlediğine dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Aksi durum muhalefette bir takım olumsuzluklara ve kayıpları getirebilir. Burada bir deprem olasıdır ama ben büyükten büyük söylemiyorum böyle bir şey. Ee, yine bireysel haritalarda olduğu gibi ülkemiz açısından da Jüpiter yirmi sekiz Ekim'de yirmi sekiz Ekim Boğa ay tutulmasının derecesini tetiklemekte ve dolunayla birlikte tek kare yapıyor. Dolayısıyla o konular artık bizim önümüze fazla fazla düşmekte. O dönemde etkileyen konular devam ediyor. Bunlar ne var? Diplomatik, hukuki, finansal, ticari. Son dönem hilafet söylemlerinin arttığını görüyoruz burada. Dini boyutuyla bunlar o zaman ne yapıyor? Beni çöz diye önümüze geliyor. Ee, biliyorsunuz ki her dolunayda, yeni ayda ve tutulmalarda sizlerle astrokartografik haritalar paylaşıyorum. Bunda da eğer arzu ederseniz w w w nokta azade öksoy nokta com adresinden görmeniz mümkündür ya da sosyal medya hesaplarımdan bulmanız, onları incelemeniz mümkündür. Nerelerde enerjiler daha belirgin çıkıyor anlamında. Şimdilik bugünlük bu kadar diyelim. Ee, Aslan Dolunay'ı sizlere bireysel haritanızda desteklediği ölçüde güzelliklerle gelsin ve yeni bir yayında görüşene kadar hoşça kalın diyorum.